Rahmetli baban da senin gibi dertli dertli uzaklara bakaydı.
Yok ana. Dertli değil.
Analar uşaklarını gözleriyle görmezler, gönülleriyle görürler.
Bak neler de biliyor. Sen var ya ana değil, baba olacak karıymışsın ha? Herifsin herif, herifsin.
<laughs> Herif, herif, herif bunun ne işi var mutfakta? Bak karın herif, mutfağa gireyim mi?
Ana, Allah aşkına şu ara Meryem'e bulaşma.
Madem pantolonu yırtıyorsun, bari haber ver de sabahın köründe ütü yapmak zorunda kalmayayım.
Fark etseydik haber verirdik değil mi anne ya?
Yağlı mağlı konuşma anneyle.
Meryem hadi de civciv gelecek hadi.
Bir kere de bağırttırmayın şu adamı.
E babaannem mıhlama yapıyor herhalde. Ben kahvaltı etmeyeceğim.
Dudak ne pırıl pırıl? Ya sen okula mı gidiyorsun, partiye mi belli değil.
Anne, herkes kendini senin gibi bırakmak zorunda değil.
Oğlum düşeceğim bir yavaş.
Vay babaanne yıkılıyorsun gene.
Babaannen kurban olsun sana.
Önce babayı öp de babayı sıpa. Ulan benim kokum bu.